Vallahi ya. Vallahi şikayetçi ya.
Geldi. Evet Mustafa abi, sevgili ailemizin büyük ferdi. Şu anda bir aileyi bir araya getirdik. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında abi?
Abicim şu anda sizler için ben düşüncem şu. Gerçekten sizler yapmış olduğu bir güzel bir hayırdır. Allah razı olsun. Fazla uzatmak istemiyorum lafı da, yani hiç uzatmamıza gerek yok. Allah razı olsun oradaki izleyicilerden de.
Hı hı.
İnşallah biraz önce size bahsetmiş olduğum gibi sokak çocuklarını topluma kazandırmak hepimizin görevi. Hepimizin görevi.
Allah razı olsun. Varlığın yeter Mustafa abi.
Yani tutup da yok beni ilgilendirmez, yok şöyle, herkes onu düşünmesin. Çünkü insanlar birlik beraberlik olduğu sürece, Sayın Cumhurbaşkanımıza söylediği gibi birlik beraberlik olacak her şeyle.
Hı hı.
Birlik beraberlik olduğu sürece hiç kimse yıkılmaz. Ben Recep için söylemiyorum, herkes için söylüyorum. Ha, Allah razı olsun, benim gibi kardeşimi bana kavuşturdunuz. Onunla ben gurur duyuyorum.
Allah razı olsun abi.
Cümlesine de inşallah Rabbim kavuşturmayı nasip eder.
İnşallah abi. Sevgili Recep, senin varlığın yeter Mustafa abi, seni seviyorum.
Ben başka bir çok selam herkese. Allah razı olsun kardeşim.
Sevgili Recep, sen ne düşünüyorsun?
Vallahi şu anda Antep'e geldik.
Hı hı.
Abimi gördüm, daha çok sevindim.
Nasıl hissettin abini? İlk gördüğün dakika hissettiğin duygu.
Vallahi ilk gördüğümde tanımadım, yalan söylemedim. İlk gördüğümde vallahi tanımadım, kilo almış.
Tanımadın mı? Hiç mi tanımadın?
Kilo alacaksın tabii.
Baksana.
<laughs>
Evlenince insan kilo alır tabii ki. <laughs> Allah Allah. Avrat iyi bakar oğlum.
Bak bir de yeğenim var mı? Adı Muhammed, dünyalar tatlısı.
Avrat iyi bakar oğlum. Evlenirsen sen de evleneceksin inşallah. Avrat sana bakacak.
Oo, evlilik şart Recep.
Yemeyecek, yedirecek, içmeyecek, içirecek.
Bak Muhammed'e arkadaş lazım.
Ha. Ha yani. Muhammed Ali. Sana bir tane ne?
Muhammed'de var ya arkadaş çoktur ya.
Ay tamam canım, yani illa ki olacak yani.
Ama senin çocukların da olacak Recep.
Babacığım. Şimdi amcanın baksana babacığım. Şu Muhammed Ali. Amcana de ki bana bir tane arkadaş istiyorum ben de. Dövüşeceğiz, kavga yapacağız, oynayacağız desene babacığım. Niye? Utanma ya. Hadi mesela.
Hı.
Niye söyle bakalım şimdi. Hadi.
Sen ay parçası mısın? Recep senin küçüklüğün ha.
Ha, aynı aynı.
Değil mi?
Samet var.
Kaşlar, gözler aynı.
Amcamı özledim ondan sonra. Hiç ben görmedim evde. Ondan sonra geri geldik, amcamı çok seviyorum.
Seviyor musun Recep amcanı?
Tabii ki sevmez olur mu ya?
Aa, aslan parçası.
Ha, o zaten adam ya. Şimdi
Abi bir dakika, tamam baba.
heh.
Abi ben ararım, hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Bak gördün mü? Bu kadar ya. Erkek adam ya.
Recep senin de zayıf halin biliyorsun değil mi?
Sen nasılsın kardeşim?
Çok şükür abi, sen sormalı.
Hamdolsun. Nasıl hissediyorsun? Abin geldi yıllar sonra.
Vallahi abi gerçekten bazen hani insan şokta oluyor. Hani sevinç, ne bileyim karışık bir duygu.
Hı hı.
Hani tarifi yok bunun ya. Hani öyle diyeyim.
O zaman ilerleyen dakikalarda görüşmek üzere.
Gerçekten. Tabii.
Değil mi?
İnşallah kardeşim, inşallah, inşallah.
Tamam. Reco aslan parçası, hadi iyisin, yine yırttın paçayı.
Sokaktan kurtuldun oğlum. <laughs> Vallahi.
<laughs>
Allah inşallah cümlesine nasip eder kardeşim.
Amin abi, inşallah abi.
İnşallah oradaki kardeşlerimize de ben hiçbir zaman şöyle söyleyeyim, Kadir'ime söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Küçümsemiyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Tabii ki abi.
Tabii ki onlara bir sormak lazım.
Amin abi.
Niçin sokaktasın?
Hı hı.
Ne için? Sebep vardır. Her şeyin bir sebebi var. Çok şükür.
Hı hı.
Recep'in belki sebebi vardı, belki yoktu.
Hı hı.
Şükürler olsun, yıllar oldu görüşmeyeli. Çok delikanlı bir çocuk. İnşallah ileriki bir zamanda, çok fazla değil, bir ay.
Hı hı. Hı hı.
Bir ay sonra Recep'i tanıyamayacaksınız. Açık konuşalım.
Sana bir şey diyeyim, yalnız çok huzurlu. Ben ilk geldiğimde tedirgin olacak diye şey yapıyordum. Recep huzurlu geldi bana biraz.
Yok, çok sıkıntılı oluyor. Sıkıntı yok ya. Niye?
Yok çok.
Ya niye sıkıntı olsun? Yıllardan beri çocukluktan büyümüş, gelmişiz, beraber oturmuşuz, kalkmışız.
Hı hı. Yok, çok zor vakalar da oluyor bazen Mustafa abi.
Tabii tabii, aynen.
O demin bahsettiğimiz faktörlerde de hani bu ailesel bireylerdeki anlaşmazlıklar.
Çekiyorsun değil mi?
Tabii tabii bu şey zaten.
Ha evet.
Realite bu. Recep'in de mesela çekimsel kaldığı konularda olabilir ama sana karşı mesela ben hem de kardeşine yerine karşı çok on numara buldum.
İster istemez.
Yani çekimsel kalan bir pozisyonu yok.
Kalacak bir durum yok ki.
Hı hı.
Çünkü kalacak bir durum olmuş olsa derim ya Kadir seninle görüştüğüm zaman ama böyle böyle işte Recep biraz sıkıntılı olur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani istersen görüşmeyelim, istersen şöyle yapalım, düşüncemiz olurdu.
Tabii tabii.
Ama ben hiç yadırgamıyorum. Niye?
Hı hı.
Ben Recep'i gerçekten canıma korum.
Vallahi sana bir şey diyeyim mi Recep?
Ben canıma korum.
Bir gel bir. Bak amcan, abin diyeyim daha doğrusu, samimiyetimle söylüyorum.
Gel abim gel. Gel abim gel.
Hem babacan bir tavrı var hem de senin ailen yok, kanı gerçekten değerli bir kan.
O beni bilir. O beni bilir lan. <laughs> O beni bilir. Aslan bana.
Hani şey açısından söylemiyorum. Hem tanımıyorsun ya, şimdi tanıyacaksın, belki en yakın dostun olacak senin. Nereden biliyorsun? Hani şey açısından söylüyorum, tanıyamadım diyor ilk etapta.
Evet, evet doğru doğru.
Belki şimdi mesela tamamen senin en yakın dostun olacak. Bilemezsin ki.
O şu amaçla söylemiştir Kadir kardeşime söyleyeyim.
Hı hı. Bak ben Muro'yla nasılım? Ben Muro'yla şöyle abi, 10 senedir birlikteyiz. Kavga da etsek, dövüş de etsek, tartışsak da Muro benden ayrılmaz, ben Muro'dan ayrılmam. Belki siz de öyle olacaksınız.
O şu an şu düşünceyle artık tanımadı.
Hı hı.
Yani kilo almışsın, ondan sonra değişmişsin.
Tabii tabii.
Evlendikten sonra insan...
Fiziken yani.
Ha, o amaçla. Yoksa kişiliğini biliyor yani. Kişiliğini tanır yani. O sıkıntı olmaz kardeşime söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. O zaman kiliste görüşmek üzere.
Hadi Muhammed, Recep nasıl yapıyordunuz?
Haydi kilise.
Ulan ben yapamıyorum. Böyle böyle yaptım o zaman.
Birlikte bak, birlikte. Aynen 1, 2, kilise.
<laughs> Hadi gidelim.
Geri eve gideceğiz. Şimdi
Şu anda Recep Antep topraklarında yeğeni Muhammed Ali ile birlikte kol kola geziyor arkadaşlar. Bizleri destekleyen, bu kanalın büyümesinde katkısı olan, abone olan, takip eden, etmeyen, izleyen, yorum yapan, ilgilenen, saygı gösteren, göstermeyen herkese teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sonuç itibariyle arkadaşlar bizler iyilik savaşçılarıyız. Sokaklarda bu tarz insanları kurtarıp hayata döndürmeye çalışıyoruz. Sokağın felsefesini değiştireceğimi söylemiştim ve yavaş yavaş ideallerime ulaşmaya çalışıyorum. Benim adım Abdülkadir Ocak. Ben benden önceki insanoğluna benzemem. Hiçbir şekilde hiçbir şeyden korkmam. Allahu Teala bana izin verdiği sürece sokağın felsefesini değiştireceğim arkadaşlar. Sizlerin de destekleriyle kanalımız büyüyecek. Belki de yarın Zonguldak, ertesi gün Antalya, belki bir sonraki zaman diliminde Bursa'da olacağız. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Kanalı takipte kalmaya devam.